Milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu ülke çok darbe dönemini gördü, on iki Eylül'ü gördü. Ancak on iki Eylül'e benzer uygulamalar hala maalesef devam ediyor. on iki Eylül'de işkence, kapı kırma, gözaltılar meşhurdu gece sabah, sabaha karşı. Aynı uygulamalar katmer katmer devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bir taraftan anlaşılıyor ki P K K ile görüşüyorsunuz. Hatta P K K Abdullah Öcalan'a P K K kurucu önderi diye hitap ediyorsunuz. P K K ile barış yaparken bir başka düşman yaratıyorsunuz. H D K. Şimdi geçtiğimiz günlerde cezaevine gittim. Hem Bakırköy hem Silivri cezaevine. Örneğin geçmişte Emek Partisi Genel Başkanlığı'nı yapmış Ercüment Akdeniz'i H D K kongresine katıldığı için tutuklanıyor. Ya da gazeteci Elif Akgül tutuklanıyor. Ya da Pınar Aydınlar, Ayşe Bengi Çelik gibi isimler tutuklanıyor. Ya arkadaşlar, Emek Partisi'nin İstanbul İl Başkanı tutuklanıyor. Niye? H D K kongresine gittin diye. Bu insanlar bir partiyi temsil ediyor, davetiye geliyor. Bazen görüşüne katılıyorsunuz, bazen katılmıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ya bundan dolayı bir tutuklama sebebi olabilir mi? Bakın, P K K ile barışıyorsunuz, yeni bir düşman yaratıyorsunuz. H D K. H D K diye bir örgüt, örgüt yaratmaya çalışıyorsunuz. Hele bu uygulamalar var ya değerli arkadaşlar, AK Parti vekillerine, özellikle kadın vekillerine seslenmek istiyorum. Hepinizin başına bir gün gelebilir. Hepinizin yakınlarının başına bir gün gelebilir. Bakın, Pınar Aydınlar'ın evi basılıyor. Sabah, sabah beş yirmide evinde oğluyla kızı var. Müsaade edin kapıyı açayım diyor. Koçbaşıyla kapıya vurma, vuruyorlar. Kadını yatırıyorlar antrede. Uzun namlulu silahlarla kadının kafasına silah dayıyorlar. Ve oğlunu da çamaşır makinesinin önünde gözaltına almaya çalışıyorlar. Ve bir güvenlikli sitede oturuyor Pınar Aydınlar. Pınar Aydınlar herkesin tanıdığı bir sanatçı. Hatta bugün görüşmeler sürdüren Sırrı Süreyya Önder'le beraber iki bin on dörtte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmuş birisi. Ya insanda hiç vicdan yok mu? Bakın, kadının pijamalı, müsaade edin üzerimi değişeyim diyor. Size söylüyorum Bahadır Bey. Size söylüyorum, eğer bir, biraz vicdan varsa size söylüyorum. Kadın üzerini değişmeye çalışıyor. Kameralarla kadının yatak odasına giriliyor. Kızı üstünü değişmeye çalışıyor. Yatak odasına kamerayla girilmeye çalışılıyor. Bir başka uygulama, belki bilirsiniz. Biraz mürekkep yalamışlığınız var. Adnan Özyalçıner, Yalçıner. doksan bir yaşında, doksan bir. Kızı Ayşe Bengi Çelik sinemacı, senarist. Kadının evi, bir dakika müsaade edin diyor. Müsaade etmeye fırsat bırakılmadan kadının evi koçbaşıyla kırılarak giriliyor. doksan bir yaşındaki babasının önünde adeta bir silahlı bir muamele yapılarak yine uzun namlulu silahlarla gözaltına alınıyor. Bugün ne zaman oluyor bu? iki bin yirmi beş Türkiye'sinde değerli arkadaşlar. iki bin yirmi beş Türkiye'sinde Türkiye adeta bir faşizm yaşıyor. Bakın geçmişte bunun örnekleri çok. Bu kürsüde ben çok konuştum. Gitmedim cezaevi kalmadı. FETÖ uygulamalarını eleştirdik. Ama ondan betersiniz. Bakın FETÖ taktiklerinden betersiniz. Onlar hiç olmazsa bir gerekçe buluyordu. Sizde o, o gerekçe de yok. Bunu dikkatlerinize sunmak istiyorum değerli arkadaşlar. Maalesef bir büyük faşizmi ülke yaşıyor. Darbe uygulamalarında daha beter uygulamalar yaşıyoruz. Hani yirmi sekiz Şubat diyorsunuz ya, yirmi sekiz Şubat tasvip etmiyoruz ama yirmi sekiz Şubat'tan çok daha kötü günleri yaşıyor bu memleket. yirmi sekiz Şubat'tan çok daha kötü günleri yaşıyor bu kadınlar. Ben göz cezaevinde gittim arkadaşlar, koşulları kötü. Bırakın koşullarını, bu insanların gözaltına alınması adeta bir örtülü faşizm değil, açık bir faşizm arkadaşlar. Bunu dikkatinize sunmak istiyorum. Lütfen araştırın. Bir başka konu değerli arkadaşlar, Malatya ile ilgili birkaç şey söyleyeyim. Bizim Malatya biliyorsunuz deprem bölgesi, Türkiye'deki depremde en çok binasını kaybeden ikinci il. Oransal olarak birinci il. Şimdi Haçova dediğimiz köye TOKİ'ler yapılıyor. Değerli arkadaşlar bir vahşi uygulama var. Hem taş ocaklarında dinamitler patlatılıyor. Dün akşam yol açmak için dinamit patlatırken bir evin, bir eve, bir evin üzerine kayalar dökülüyor değerli arkadaşlar. Uyarıyoruz maalesef bu uyarıyı ciddiye alan kimse yok. Yine bu Haçova'nın hala mülkiyet problemi devam ediyor. Şehrin neredeyse göbeğindeki arazilere, binası olan arazilere maalesef çok düşük paralar teklif edilerek insanların mülkiyet hakları ellerinden alınmaya çalışıyor. Haçova köylüleri bir büyük mağduriyeti maalesef yaşamaya devam ediyor ve maalesef onların sesini duyan kimse yok. Onların sesi olmaya devam edecek.
Tamamlayın Sayın Ağbaba.
Değerli arkadaşlar bir başka problem, deprem bölgesine giden varsa, sokağa çıkan varsa herkesin yüzüne sinmiş bir şey var. Yüzüne bakınca yüzüne hissediyorsunuz yoksulluk sinmiş. Bir derin yoksullukla Türkiye karşı karşıya, deprem bölgesi bunun iki katı karşı karşıya. Değerli arkadaşlar bir sorunu da gündeme getirmek istiyorum. Bakın depremden sonra yaklaşık iki yılı aşkın sürede insanlar konteynerde oturuyor. İki, iki yıldır konteynerde oturuyor. Bakın bir kadının evine gittim, konteynere gittim. Ne zamandan beri çarşıya çıkmadın dedim. Hiç çıkmadım dedi. Hiç çıkmadım dedi. Niye? Çocuğu var, çoluğu var, maalesef sosyalleşmeden uzak. Çocuklar maalesef çok sorunlu bir nesil yetişiyor. Maalesef ne internet var, ne oyun parkları var, ne konteyner kentlerde geçecek zamanlar var ve çok zor bir dönemi hep beraber yaşıyoruz. Bir büyük yoksulluk var, esnafın durumu kötü. Yine sanayi sitesi var, bizim eski sanayi sitesi. Orada büyük bir belirsizlik yaşanmış.